İyi akşamlar arkadaşlar. Lüleburgaz Belediye Meclisi beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın yirminci maddesine istinaden iki bin yirmi bir yılı Haziran ayı olağan toplantılarından birincisi için bir araya geldik. Açılışı yaptık, yoklamayı yapar mısınız?
Aytun Süloğlu, Leyla Güncel, Mustafa Kemal Özbek, İsmail Yurdatapan, Fikri Şentürk, Günsel Solak, Kemal Pektaş mazeretli, Ayfer Küçükhan, Deniz Şahin, Görkem Şişko, Halime Gülcan Ayışığı,
Buradayım.
Buradayım.
İlhami Zafer Girgin, Tamer Ermut mazeretli, Mine Dibek, Talat Aydın, Arda Özkan, Burcu Sabancılar, Oğuz Kağan Kozar, Darcan Yılmazoğlu mazeretli, Ali Aydemir, Gökdeniz Sezer, Ahmet Eren Gürtekin, Nihal Organ, Aysun Dedeoğlu, Metin Özkan, Erkan Bayer, Tunay Kantürel, Metin Küçük, Zeynep Gündüz, mazeretli Sedat Demir, Ömer Aydın.
Çoğunluğumuz var. Oturuma başlayacağız. Size ulaşan gündem maddelerine ilave olarak arkadaşlar beş tane müdürlüklerimizden müzekkere geldi. Bunların gündeme alınmasını talep ediyorum ve gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bir de e, AK Parti Grup Başkan Vekili Ömer Aydın'ın bir e, önergesi var. Bu önergeyi şimdi okutuyorum. Buyurun Fikri Bey.
Lüleburgaz Belediyesi Başkanlığı. Lüleburgaz, Lüleburgaz Belediye'mizin ilçemizde faaliyet gösteren S T K'ların ve Lüleburgazlı vatandaşlarının yaz ve kış aylarında zaman zaman köpek hayvanlarımız için mama kampanyaları düzenlediğini bilmekte ve görmekteyiz. Hepimiz kabul etmeliyiz ki sokak hayvanlarımızın tam anlamıyla mama ve su ihtiyacını karşılamak ne yazık ki çok zor bir iştir. Hayvanlar Allah'ın sessiz kullarıdır hükmünden yola çıkarak ilçemizde hijyen ve estetik açısından daha iyi bir görüntüye sahip olacağını düşündüğümüz, vatandaşlarımız tarafından da tam anlamıyla katkı sağlanacağına ve sahipsiz hayvanlara olan ilgiyi daha da arttıracağına inandığımız dış cephesi belediyemiz tarafından reklam amaçlı kullanabilecek ya da çeşitli firmalara kiralanarak gelir kalemi oluşturabilecek, en önemlisi içinde bulunduğumuz çevre yılı sebebiyle geri dönüşüm konusunda büyük oranda katkı sağlayacağına emin olduğumuz sokak hayvanlarımız için mamamatik hizmetinin ilçemizde faaliyete geçirilmesini arz ve talep ediyorum. AK Parti Grup Başkan Vekili Ömer Aydın.
Önergenin gündeme alınıp alınmamasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler reddedilmiştir. Evet, gündemimizin ikinci maddesi. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına yirmi bir sıfır beş iki bin yirmi bir tarih ve on yedi bin dört yüz yirmi dört kayıt nolu dilekçeyle belediyemize müracaat eden Müsamettin Yavuz Elçin, ilçemiz Yıldırım Mahallesi'nde bulunan altı yüz on altı nokta doksan altı metrekare yüz ölçümüne sahip beş yüz otuz yedi ada elli altı parsel numaralı taşınmaz, yüz otuz yedi nokta yetmiş sekiz metrekare ölçümüne sahip beş yüz otuz yedi ada altmış iki parsel numaralı taşınmaz ve üç yüz yirmi altı nokta kırk altı metrekare yüz ölçümüne sahip beş yüz otuz yedi ada altmış dört parsel nolu taşınmazın sahibi olduğunu belirterek ayrık nizam beş katlı konut bölgesinde kalan taşınmazları için plan değişikliği teklifinin değerlendirilmesini istemiştir. Konunun meclisçe görüşülerek karar verilmesini arz ederim. Anıl Sülçen, İmar ve Şehircilik Müdürü Vekili.
Bu konunun İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesi, havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
Başkanlık makamına, Cumhurbaşkanlığı eylem planında daha yeşil ve yaşanılabilir şehirler hedefi kapsamında bisiklet yolu ve yeşil yürüyüş yolu, çevre dostu sokak ve gürültü bariyeri yapılması hedefi yer aldığından Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü ile İlbank Anonim Şirketi arasında imzalanan protokol çerçevesinde geliştirilecek projelere toplam finansman miktarının yüzde kırk beşine kadar hibe desteği sağlanacağı bildirilmiş olup bu kapsamda kentimiz estetiğine katkı sağlamak, daha yaşanılabilir yeşil bir çevre oluşturmak, halk sağlığının korunmasına katkıda bulunmak ve kentimizi bisiklet yolu şehre dönüştürmek amacıyla hazırlanan bisiklet yolu projesine hibe desteği talebinde bulunması için başvuru işlemlerinin yapılması ve belediyemiz adına hibe ile ilgili konularda Belediye Başkanı Doktor Murat, Murat Gerenli'ye yetki verilmesi hususunun meclisçe görüşülerek karar verilmesini arz ederim. Anıl Sülçen.
Evet, bununla ilgili oylarınıza sunuyorum yetki verilmesi konusunu. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına. Cumhurbaşkanlığı eylem planında daha yeşil ve yaşanabilir şehirler hedefi kapsamında bisiklet yolu ve yeşil yürüyüş yolu, çevre dostu sokak ve gürültü bariyeri yapılması hedefi yer aldığından Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü ile İlbank A Ş arasında imzalanan protokol çerçevesinde gerçekleştirecek projelere toplam finansman miktarının yüzde kırk beşine kadar hibe desteği sağlanacağı bildirilmiş olup bu kapsamda kentimiz estetiğine katkı sağlamak, daha yaşanabilir yeşil bir çevre oluşturmak, halk sağlığının korunmasına katkıda bulunmak ve kentimizi bisiklet doğru şehre, bisiklet dostu şehre dönüştürmek amacıyla belediyemizce hazırlanan bisiklet yolu projesi kapsamında ulaşım amaçlı bisiklet yollarının bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'na ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planına işlenmesi hususunun meclisçe görüşülerek karar verilmesini arz ederim. Anıl Sülçen, İmar ve Şehircilik Müdürü Vekili.
Bu konunun da İmar Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan.
Başkanlık makamına belediyemiz norm kadro cetvelinde vefat nedeniyle boşalan yedi bin beş yüz elli beş ünvan kodlu yedi derecelik memur kadrosu norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin on birinci maddesi gereğince iptal edilerek on derecelik bir adet memur kadrosuna ihdas edilmesine meclisçe karar verilmesini arz ederim. Kaldırılmak istenen kadronun ünvan kodu yedi bin beş yüz elli beş, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı memur derecesi yedi, adedi bir. Alınmak istenilen kadronun ünvan kodu yedi bin beş yüz elli beş, sınıfı genel idari hizmetler, ünvanı memur derecesi on, adedi bir.
Evet, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün boş kadro derece değişikliği teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri Bey.
Başkanlık makamına beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci maddesi P bendi, kara, deniz, su ve demiryolu üzerinde işletilen her türlü servis ve toplu taşıma araçları ile taksi sayılarını, bilet ücret ve tariflerini, Tarif, tarifelerini, zaman ve güzergahlarını belirlemek, durak yerleriyle karayolu, yol, cadde, sokak, meydan ve benzeri yerler üzerinde araç park yerlerini tespit etmek ve işletmek, işlettirmek veya kira, işlettirmek veya kiraya vermek, kanunların belediyelere verdiği trafik düzenlemesinin gerektirdiği bütün işleri yürütmek hükmüne istinaden belediye sınırları içerisinde servis hizmetinde kullanılmak üzere ihtiyaç duyulan bin yedi yüz elli adet S plakanın belediyemiz adına tahsis edilmesi ile ilgili sıfır üç sıfır dokuz iki bin yirmi tarih ve iki bin yirmiye elli yedi sayılı S plaka sayılarının belirlenmesi konulu meclis kararı alınmıştır. sıfır dokuz sıfır üç iki bin yirmi bir tarih ve iki sıfır iki bir sıfır üç sıfır dokuz on beş sıfır dokuz yirmi beş seksen dört yedi yüz seksen altı sayılı Kırklareli Valiliği İl Emniyet Müdürlüğü'nün yazısına istinaden S servis araçları yönetmeliği hazırlanmış olup gerekli kararın alınması hususunda meclisçe gereğini arz ederim.
Ben bu konunun komisyon başkanlarından oluşan komisyon ile trafik komisyonlarına ortaklaşa havalesini öneriyorum. Komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan.
Başkanlık makamına beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu Meclisin Görev ve Yetkileri Bölümü on sekiz bölü B maddesinde yer alan bütçe ve kesin hesabı kabul etmek, bütçede kurumsal kodlama yapılan birimler ile fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyleri arasında aktarma yapma yetkisi doğrultusunda bir yedi iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Lüleburgaz Belediyesi Personel Hizmetleri Anonim Şirketi'nin hak ediş ödemeleri İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü tarafından yapılacağından on yedi on bir iki bin yirmi bir, iki bin yirmi tarih ve iki bin yirmiye yetmiş üç sayılı Belediye Meclis Kararı ile kabul edilen gider bütçesinden, hak ediş ödemelerini yapan müdürlüklerin ödeneklerinden, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne fonksiyonel ya-, sınıflandırmada belirtilen ödeneklerin aktarılması ve ödenek kalemlerinin açılması hususunu meclisçe görüşülerek karar verilmesini arz ederim. Yeşim Çakır.
Bu konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Fikri.
Başkanlık makamına. Mahalle muhtarları ülkemizde demokrasinin gelişmesine katkıda bulunan en önemli yönetişim araçlarından biridir. Muhtarların vatandaşlarımızı kolay ve hızlı bir şekilde ulaşıp sorunların dile getirdiği en yakın yönetim kademesi olması itibariyle kamu hizmetlerinin yürütülmesindeki rolü büyüktür. Bu anlayışla kamu hizmetlerinin etkin, verimli ve güvenli bir şekilde sunulması, sorunların en kısa sürede yetkili makamlara iletilmesi ve sonuçlandırılmasında, muhtarlık hizmetlerinin tam ve zamanında yerine getirmesinin sağlanması, anayasamızda yer alan sosyal ve hukuk devleti olma ilkesinin gereğidir. İlçemizde görev yapan mahalle muhtarlarımız, belediye başkanlığımıza sundukları dilekçeyle tüm dünya ve ülkemizde görülen kovid on dokuz salgını sonucu artan iş yoğunluğu sebebiyle elektrik, kırtasiye, temsil ve tem-, temizlik malzemesi masraflarının arttığını belirterek kurumumuzdan destek talep etmektedir. Konunun meclis, meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim. Samet Servet, Sosyal Destek Hizmetleri Müdürü.
Bu konunun komisyon başkanlarından oluşan komisyon ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na ortaklaşa havalesini öneriyorum. Komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Gülcan Hanım.
Başkanlık makamına ilçemiz Siteler Mahallesi Manolya Sokak, Filiz Sokak, Açelya Sokak kesişiminde yer alan sekiz nolu parka isim konulması meclisçe görüşüyle karar verilmesini arz ederim. Hüseyin Beceriner.
Bu konunun isimlendirme komisyonuna havalesini öneriyorum. Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemimizdeki maddeler burada sona erdi arkadaşlar. Söz almak isteyen var mı gündem dışı? Buyurun. Tunay Bey.
Başkanım, meclis üyesi kardeşlerim, hepinizi selam ediyorum. İlk önergede A K P'li kardeşimizden gelen önerge otomatik olarak red buldu. Konuşuyor mu? Duyuluyor. Çalışıyor. Tamam.
Buraya sesiniz geliyor Tunay Bey.
Tamam. Netice itibariyle neyin etkisinde kaldım? Son dönemde beni dehşete düşüren iki tane haber okudum ve eli kolumda takip ettim o haberleri. Bir tanesi İ B B Kiptaş Yönetim Kurulu bir arsa almaya karar veriyor yönetim kurulu üyeleri. Akabinde üç gün sonra bir başka şahıs araya girip bu arsayı satın alıyor. Sonra aynı şahıs bu arsayı yirmi sekiz milyon dolar bir farkla tekrar Kiptaş'a satıyor. Bu A K P yönetiminde gerçekleşen hikayeler bunlar. Netice itibariyle biraz daha irdeleyen gazeteci arkadaşlar da bu vatandaşın bu araya girip satın alıp yirmi yedi, aradan yirmi yedi milyon, üç günde yirmi yedi milyon dolar kazanan vatandaşın bir FETÖ'cü olduğu tespitini yapıyor. Dolayısıyla bütün bu bilgiler bizi, bende bir algı yaratıyor. Büyük bir ihtimalle bütün arkadaşlar da yaratıyordur. Artık bu A K P'den gelen önerilere biraz daha dikkatle davranmak gerekir algısı. Bundan hoşlanmıyorum açıkçası. Ama yaşadığımızda buna benzer örnekler, bunları yaşıyoruz bu ülkede biz. Ee, ikinci bir konu, şu anda burada yok sanıyorum. Kemal Bektaş arkadaşımızın Kanal İstanbul'la ilgili harekete geçmemiz konusunda, geçebilir miyiz, nasıl geçeriz konusunda bir takım önerisi, isteği, talebi vardı. Ee, Kanal İstanbul hikayesi bizi derinden fiziki olarak ilgilendiren bir konu. Mutlaka tavır almamız gerektiren bir konu. Nasıl tavır alacağımız konusunda ciddi çalışmalar üretmemiz gereken bir konu. Yani önünde sonunda gelip bize dayanacak bu Kanal İstanbul hikayesi. Olmaz ya, inşallah olmaz. İnşallah gerçekleşmez ama gerçekleşirse bizim coğrafyamızı da çok yakından ilgilendirecek. Bizim coğrafyamızda da ciddi yıkımlara sebep olabilecek bir şey, girişim. Ve bu girişimin ardında bir tek olay var.
Hiçbir mantıklı bilimsel gerekçeleri yok. Şu ana kadar ben herhangi bir bilimsel gerekçeye şahit olmadım. Sadece rant paylaşımı hikayesi var. Bu rant paylaşımı bize pahalıya patlayacak. Bize de pahalıya patlayacak Lüleburgaz olarak neticede yani. O nedenle aktif tavır almak için belediyece yapacak, meclis olarak yapabileceğimiz neler var? Mutlaka araştırmamız bazı sonuçlar almak için faydalı olacak diye umuyorum. Teşekkür ederim. Bu iki konuyla benim söyleyeceklerim size.
Ben teşekkür ederim Tülay Bey. Başka söz almak isteyen var mı? Buyurun Ömer Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, eee C H P'li belediye meclis üyesi arkadaşın konuşmaları karşısında söz alma mecburiyeti hissettik. Yani bahsettiği konular kesinlikle bir kere Lüleburgaz'ı ilgilendiren, Lüleburgaz Belediye Meclisi'ni ilgilendiren konular değil. Yani ilk bahsettiği konu üzerinden Kiptaş mevzusuyla alakalı burada yani ya da diğer farklı belediyelerde yaşanan eksilerle artılarla alakalı bizim burada önerilerimiz reddedilecekse bunu oturup ciddi bir şekilde tartışmamız lazım. Lüleburgaz kamuoyuyla tartışmamız lazım. Bizim verdiğimiz önergeyi bir kere yani tenezzül edip şunu bile sormadık. Ne amaçla reddedildi? Yani biz çevre yılındayız. Çevre yılında Lüleburgaz'a, Lüleburgaz ilçemize, sokak hayvanlarımıza e, ve geri dönüşüm konusunda gerçekten çevre yılıyla alakalı ciddi bir çalışma olabileceği düşüncesiyle bir öneride bulunduk. Yani komisyona havalesini bile tahammül edemiyorsunuz. Neden reddedildiğiyle alakalı bir açıklama yapamıyorsunuz. Yok Kiptaş'mış, Kanal İstanbul'muş. Yani Lüleburgazlı vatandaşlarımız gerçekten de hayretle izliyorlar sizi. Bilmiyorum ne kadar vatandaşın içerisindesiniz, ne kadar esnaf geziyorsunuz ama burada yapılanlar hoş şeyler değil. Biz burada dört tane belediye meclis üyesi de olsak Lüleburgaz'a, Lüleburgaz Belediyesi'ne katkı sunma peşindeyiz. Kesinlikle sizin ya her zaman yaptığınız gibi genel siyaseti biz buraya getirmeyeceğiz. Ama getirmek istiyorsanız daha önce de teklif ettik. Bir gün özel bir oturum yaparız mümkünse. Burada ya da başka bir yerde. Genel siyaseti de A K P dedi. A K P değil AK Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi partimizin ismi. Yani genel siyasete girersek hiç bunu dile getirmek istemiyorum ama affınıza sığınarak yani C H P içindeki de birçok tecavüz vakalarına, cinsel istismarlara gireriz.
Tamam lütfen. Tamam. Ve, tamam lütfen.
Konu farklı yerlere gider. Çok kısa kesiyorum.
Lütfen.
Burada biz Lüleburgaz'ı konuşalım. Sizden rica ediyorum AK Parti grubumuz adına.
Hı hı.
Kanal İstanbul konusunda da Kanal İstanbul bir hikaye değil. Kanal İstanbul mecburi bir gereklilik olan devlet projesidir. Biz AK Parti grubu adına, AK Parti olarak burada belediye meclis üyeleri olarak Kanal İstanbul'u sonuna kadar destekliyoruz. Cumhurbaşkanımızın Kanal İstanbul ile ilgili yapmış olduğu son açıklamanın da arkasındayız. Allah'ın izniyle Haziran'ın sonunda Kanal İstanbul'un temeli, atıl-, temeli atılacak çalışmalar başlayacak. Teşekkür ediyorum.
Peki ben teşekkür ederim. Kanal İstanbul hepimizi ilgiler. Bilim dünyasının tartışması gerektiğini, akılla bilimle gidilmesi gerektiğini düşünüyorum ben de. E, bu tartışılacaktır, konuşulacaktır. Yalnız az önce söylediğiniz madem önergenize e, Reddedilme gerekçesiyle ilgili demokrasi var. Demokratik bir ortamdayız. Kamuoyu her şeyi değerlendirir. Lüleburgaz Belediyesi'nin çevre yılıyla ilgili, geri dönüşümle ilgili, sıfır atıkla ilgili, sokak hayvanları ilgili yaptığı şeyler zaten ortada. Bilmiyorum sevgili müdürüm, sokak hayvanları ilgili yaptığımız çalışmalarla ilgili, özellikle besleme noktalarıyla ilgili daha ayrıntılı bilgi vermek ister misiniz meclisimize? Yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili. İsterseniz konunun yetkilisi versin. Konunun tekrar ısıtılıp da kamuoyunu e, algı değişikliği için gündeme getirilmesini çok doğru bulmadığımı söylüyorum.
Sizin bakış açınız başkanım.
Bu benim bakış açım, haklısın. Ben isterseniz, isterseniz daire müdürü arkadaşımız açıklama yapsın Taner Bey.
Sizin her zamanki gibi, her zamanki gibi yanlış, ya, her zamanki gibi yanlış bir bakış açısı.
Ee, bu sizin kararınız.
Tabii ki.
Bakın tekrar söylüyorum, yargı dağıtmayın lütfen.
Bu da sizin kararınız.
Bu sizin kararınız.
Tabii.
Bu sizin bakış açınıza verdiğim.
Bu da sizin kararınız. Tabii. İşte farklı bakış açıları.
Tamam. Buna demokratik bir ortamda kararı halk verir.
Kesinlikle.
Oldu mu? Ee, isterseniz bizim yaptığımız çalışmalarla ilgili çevre yılı, geri dönüşüm atıklar, daha da önemlisi arkadaşımızın verdiği önerge, sokak hayvanları ilgili yaptığımız çalışmalarla ilgili biraz bilgilendirirsiniz. Arkadaşlarımız belki hoş gelip sizden direkt bilgi de alabilirler ama madem bu konu burada gündeme geldi, e, bir açıklarsanız mutlu olacağım Bey. Teşekkür ederim.
Tabii ki başkanım. Elimden geldiğince açıklamaya çalışayım. Öncelikle e, verilen önergeyle ilgili e, şey, konuya başlayayım. Bu Lüleburgaz'daki yaşayan vatandaşlarımız ve hayvanseverler çok yakından bilirler. Ya bu konuyla ilgili olan herkes bilir. Bu yöntem Lüleburgaz'da daha önce denendi. E, iki bin on altı senesinde e, yaklaşık bir buçuk sene e, mamatik yöntemi bir pilot bölge belirlendi. Orada denendi. Sonuç maalesef ne atıklar için e, verimli oldu ne de sokak hayvanları için bir fayda sağlayabildik. Yani bu denenmiş bir yöntem olduğu için bu sene içerisinde biz bunu tekrardan, yani aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde edemeyeceğimizi düşünüyorum. Ee, yedi gün, yani her gün cumartesi pazar dahil Lüleburgaz'daki sokak hayvanlarının beslenmesi belediyemizce yapılmaktadır. Gönüllü hayvanseverlerle beraber.
Hı hı.
Sadece şu pandemi döneminde hayvanseverler bize katılamıyorlar ama isterlerse araçlarıyla takip edebiliyorlar.
Evet.
Yani beslenmesiyle ilgili Lüleburgaz'daki sokak hayvanlarının herhangi bir problemi yoktur.
Beslenme noktalarımız var mı?
yirmi bir noktada beslenme noktamız var.
Hı hı.
Onun haricinde gönüllülerle birlikte onların da işaret ettikleri yerlere beslenme odağı ilave de edebiliyoruz.
Talepleri değerlendiriyorsunuz.
Evet.
Hı hı.
Beslenme odağı yoksa da mama bırakabiliyoruz şu anda.
Evet.
Yani dediğim gibi hayvanların beslenmesiyle ilgili bir sıkıntımız yok. Son, biz bunu iki yıldır yapıyoruz. Son sekiz aydır valilik de bu işe katıldı.
Hı hı.
Beraberce diğer belediyelere de baskı uygulayarak, bizden raporlar isteyerek, e, yaralı hayvanlara müdahale, beslenme noktasındaki e, beslemelerin yapıldığına dair e, belgeler, fotoğraflar e, her hafta valiye de gönderiliyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi zaten biz bunu iki yıldır yapıyorduk.
Hı hı.
Son sekiz aydır valiliğimiz de işin içerisine girdi.
Hı hı.
Ee, en büyük sorunumuz şu anda sokak hayvanları ile ilgili e, atılmaları.
Evet.
Yani oradan oraya taşınmaları.
Hı hı.
Şu an e, Lüleburgaz'ın evet Lüleburgaz'ın yaşadığı en büyük sıkıntı bu.
Terk edilmeleri.
Yani biz e, sadece Lüleburgaz'ın köpeğiyle uğraşmıyoruz.
Hı hı.
Çevre illerden, çevre beldelerden de geliyor. Çünkü e, oralarda kısırlaştırma imkanı ve veterinerlik hizmeti yok.
Evet. Hı hı.
Bu sorun tespitidir. Ama bizim işimiz çözüm.
Hı hı. Aynen.
Bir buçuk sene önce valiliğe verdiğimiz bir dilekçemiz var. Bir mali idare birliği kurulması sokak hayvanları ile ilgili ve bu köpeklerin oradan oraya atılmak yerine herkesin taşın altına elini koyup hem köylerde hem beldelerde hem ilçelerde kısırlaştırma işlemi yapılmasıydı. Hatta bu Mali İdare Birliği Trakya genelinde yapılıp üç ili kapsayacak şekilde yapılmasını önerdik.
Hı hı. Önerinizi sundunuz. Evet.
Örneği yok deyip reddedildi.
Hı.
Şu anda Tokat'ta kurulmuş.
Evet.
Yani örneği de var artık. Yine sunduk geçtiğimiz toplantıda. E, İl Hayvanları Koruma Kurulu'nda. Pandemi bitsin bakarız dendi.
Bir daha ben özetleyeyim. Mamamatiklerle ilgili daha önce bir e, deneme e, çalışması yapıldı.
Denendi başkanım.
Maalesef başarısız oldu. Sanıyorum stadın orada Kocasinan e, mahalle muhtarlığımızın olduğu yerdeydi.
Evet.
Atıl duruma geldi.
Evet.
Ama ondan sonra yirmi bir noktada şu anda beslenme odağımız var.
Aynen öyle.
Düzenli olarak günlük mama desteğinde bulunuyoruz. Onun dışında gelen talepleri değerlendirip makul ve sürdürülebilir olanlarını değerlendirip onları da ilave ediyoruz dediniz. Ee, ve e, hayvan barınağımız, geçici hayvan barınağımızda düzenli olarak kısırlaştırma, aşılama, tedavi ve rehabilitasyon hizmetlerine devam ediyoruz sokak canlarımız için.
Aynen başkanım.
Doğru değil mi?
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum abi.
Yani, yani Lüleburgaz'ın, Lüleburgaz'ın bir gerçeği değildir başkanım. Bu ihtiyacı değildir.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Başka söz almak isteyen var mı? Karşılıklı konuşmaya dönmezse Tunay Bey çok sevinirim.
Hayır, hayır, hayır.
Bana e, hitaben söylerseniz dinliyorum.
Sadece şunu söyleyeceğim. Ömer arkadaş dedi ya, bir gerekçe sunmadan önergem reddedildi. Benim gerekçem var. Ben sadece kişisel gerekçemi söyleyeyim. Ben bu köpek konusunun aşağı yukarı iki yıldır takipçisiyim. Bir de araştırıyorum tabii yani. Sokak köpeklerinden dolayı zarar görmüş, birini ısırmış ya da sokakta bir aç köpek görmüşlüğüm pek fazla yok açıkçası. Bu son dönemde belli aktiviteler tarafından, aktivasyon tipler tarafından çok gündeme getirildiği için popüler hale geldi. Siyasiler de bu popüler konuları mıncıklamaktan çok hoşlanırlar. Bu kadar popüler olması çok hoş değil. Ben kendi büromda örümcek besliyorum mesela. Niye kargalar için aynı hassasiyeti göstermiyoruz? Hamam böcekleri için niye göstermiyoruz? Kargalar, güvercinleri nasıl besleyeceğimiz konusunda bir kaygı taşımıyoruz.
Benim evde şeyde bir anda köşede örümcek ağı var bir tane. Geçen gün geldi yeğenim onu kaldırmaya kalktı, dedim elleme yani sen benim örümcek ağım, o benim örümcek ağım, benim misafirim. Yani ben hayvanlara böyle yaklaşıyorum. Sadece köpekler anlamında yaklaşmıyorum. Bir tane daha örnek söyleyeyim. Bir köpek sevicisi yolda süslü köpeğini gezdiren bir adama şahit oldum İstanbul Caddesi'nde. Kedinin biri yaklaştı. Köpeğe saldırdı. Kedi köpek hikayesi bu. Saldıracak tabii yani bir şekilde. O köpek sevicisi o kediye öyle bir tekme attı ki iki buçuk kat boyunca çıktı yukarı. Bu şimdi köpek sevicisi.
En acısı da bu.
Hayvan sevgicisi bu şimdi yani. Ya. Bu konu köpekle ilgili, köpek seviciliği konusu çok popüler oldu ve çok istismara müsait hale geldi. Bunu çok fazla mancıklamanın da alemi yok yani. Lüleburgaz gündeminde çok ciddi yer işgal edecek bir konu değil. Teşekkür ederim.
Evet, bunun üzerine ben de bir kelime etmek istiyorum, bir cümle kullanacağım. Yani e, az önce dediniz ya, adli olaylar ya da sokak hayvanlarıyla ilgili şikayetler konusunda biz çağrı merkezimiz aracılığıyla da e, kolluk kuvvetlerinden, emniyetten gelen e, ve sağlık müdürlüğünden gelen talepleri de takip ediyoruz. Ciddi bir sorun yok gerçekten. İnsanların insana zararı çok daha fazla. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu lafı çok seviyorum. Bir yere gittiğinizde, bir mahalleye ya da bir kente önce sokak hayvanlarına bakın. Eğer hayvanlar sizinle beraber yürüyorsa orada gezi yaşayabilirsiniz. Orası yaşanacak yerdir diyorlar. Ben bu lafı çok seviyorum. Gerçekten de arkasındayım. Lüleburgaz da böyle bir kent. Sevginin olduğu ve her canlıya e, sevginin en üst düzeyde gösterildiği, arada ufak tefek sorunlar yaşadığımız bir kent. Bu konunun gerçekten istismar edilmesinden ben de çok üzülüyorum. Çok teşekkür ederim. Başka söz almak isteyen var mı? Peki. Eğer uygunsak arkadaşlar, Perşembe günü, Cuma'ya bırakmayalım. Perşembe günü ayın üçünde saat on sekizde tekrar ikinci oturumu yaptınız. Komisyonlarımız o saate kadar çalışmalarını tamamlarlar herhalde. Uygun mudur? Peki. Ee, toplantıyı kapatmayı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.